Kadın hastalıkları ve doğum alanında ve kısırlık tedavisinde hangi problemlerin tedavisinde özellikle kapalı ameliyatlar, laparoskopik cerrahi uygulanıyor?
Tabii. Şimdi kadın doğum açısından konuşacak olursak, <clears throat> şimdi yumurtalığa dair olan her türlü problemde, tüplere ait olan her türlü sıkıntılarda, mesela diyelim ki çok popüler olan herkesin bildiği <clears throat> çikolata kistleri, <clears throat> geçmeyen basit kistler, tüpler içerisinde birikmiş olan sıvı durumu ki buna hidrosalpinx diyoruz. Bu da yine hastanın özellikle üreme sağlığı açısından çok ciddi problem yaratan bir durumdur. Yine rahiminin içerisinden rahiminin dışına doğru, yani karın boşluğuna doğru büyüyen miyomları, bunların hepsini işte daha önce açıkçası açık ameliyatlarla daha çok müdahale etmeye çalışılıyordu. Ama şimdi artık bunların neredeyse tamamına laparoskopik yöntemle müdahale edebiliyoruz. Sadece şöyle bir şey var. Miyom sayısı 1 ya da 2'den fazlaysa, cerrahın deneyimi çok fazla değilse çoklu miyomlarda, yani o zaman ameliyat süresi çok uzuyor.
Doğru.
Bazen miyomlar rahim içerisinde kaybolabiliyorlardı Esra Hanım. Şimdi bu durumda tabii ki hem ameliyat süresi uzadığı için hem de hasta kanadığı için bazen hastalara açık ameliyat hatta tercih edilebiliyor. Yani miyom sayısı çok çok fazlaysa, 4 ya da 5'ten fazlaysa bu durumda açık ameliyat düşünülebilir. Ama bunun dışındaki pek çok ameliyatta hastalarımıza laparoskopiyi öneriyoruz. Dediğim gibi konunun başında da söylemiştik. Bu hastaların önemli bir kısmı sabah ameliyat olup eğer her şey yolunda gidiyorsa akşam ya da bir kısmı ertesi gün şifalarını bulup evlerine gidiyorlar.